Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Into 2 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Into 2 videosu sizlerle birlikte. Biliyorsunuz ki ilk oynadığımız hikaye olan, hemen şöyle sizlere bir göstereyim. Divide hikayesini sizlerle beraber tamamlamıştık. Divide hikayesi tamamlanmasıyla beraber benim bu sefer kesin olarak oynayacağım dediğim hikaye Reckoning hikayesi. Çünkü Divide hikayesinin sonlarına doğru bu Allah belasını versin bu karakterin. Mason ekip arkadaşlarıyla beraber bizi terk etmişti. Ardından Shaw ölmüştü. Mason nereye gitti belli değildi. Ve Connor'da Garcia falan bulmuştu. Ardından hikayeyi bitirmiştik. Yani bu Reckoning hikayesinde Mason olarak neler yaşamış, başına neler gelmiş ya da ne tarz maceralar atılmış, bunları sizlerle beraber deneyimliyor olacağız. Daha fazla Into 2 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce beğeni yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Tabii ki başlamadan önce de her zaman olduğu gibi silah sandığımızı bir açalım. Bakalım neler gelecek. G911, Titan, G8, Ark 7, Cuthbert, Tyrant, Bandit T9, Spectral, Beanrich, Hammerhead, Ash 20, Predator, Vahşi Inferno, Wheatspar, Justice, Defender ve White Spar'dan 25 parça daha patlattı. Hemen çok hızlı bir şekilde sandık açmaya devam ediyoruz. Defender 20 ile başladı. Spectral, Hammerhead, Bandit, Ash, Kader, White Spar yine, Justice, Bağışlanma, Predator, Rapid, M2020 ve Bandit T9'dan 25 daha patlattı bu sefer. Belli silahlarda bayağı fazla verdi bu arada. Bakalım son sandıktan neler gelecek. Let's go. Evet, Brute Double, G911, Justice, Alpha Omega, Archie Shock, Ark 12, Predator, PP20, Titan, Bandit T9, White Spar yine Hammerhead, Spirit, Redacted, T19'dan da 25 parça vermesiyle birlikte. Evet, buradaki sandık açma seansımızı tamamlamış, bitirmiş olduk. KB Striker güzel silah bu arada ama kesinlikle ve kesinlikle ben bu tüfeği M5 Cooper'ı bir yükselteceğim. Benim için çok değerli bir silah çünkü gerçekten. Efsane bir kaplaması da olsa keşke. Ama K1 Striker'ı da geliştirmek istiyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ama Titan'ı geliştirmek daha mantıklı şu anda. Bana en azından öyle geliyor. Neyse, daha sonra yükseltmelerimizi yaparız. Artık hikayemize yavaştan başlayalım. 3 dakika olmuş video. Tabii ki de en üst zorlukta oynayacağım. Onu da bilgisini vereyim şimdiden. O zaman fazla vakit kaybetmeden. Yani şimdilik mecbur tabii ki de Harbinger'la 14. seviye cerrahla beraber başlayacağız. Şimdilik boş bırakalım ve başlayalım artık. Bakalım başımıza neler gelecek. Öyle gazamız mübarek olsun. Helikopter sesi falan duyuruyor. Evet, bunu zaten hatırlıyorsunuzdur. Eğer Divide hikayesi izlediyseniz. Aha. Mason nefes almaya çalışıyor. Yere düşmüş aniden. Ne oldu lan? Evet, bir iç çekti. Bir kendine gel. Senden nefret ediyorum ama hikayeni deneyimlememiz lazım. O yüzden hadi. Acaba ne yaşadı? Ne oldu aniden? Patlama falan bir şey olmuş gibi. Evet, Reckoning hikayesi de başlıyor bu arada. Aha, geyik.
Damn it.
Geyik kaçtığına göre hala alamet olmayacak şeyler olacak. O zaman başlıyoruz. Ulan Mason, senin ölmeni çok isterim de ama maalesef dediğin gibi hikayeyi deneyimlememiz lazım. Bu arada hiç zombi falan yok. Bu arada oyunun sesi tam, oyunun sesi doğru. Ayarlı. Şöyle indirelim abi. Zaten bunları indirmekten yana herhangi bir problemimiz yok. Zaten bunu önceki videolarda söylemiştim. Sıkıntı yaşamıyoruz yani. Ama bu ustura lanet olasıca zombiler, onlar işte biraz can sıkıyor. Orayı patlattığımız sürece de ciddi problem yaşamayacağız gibi gözüküyor. Yetenek falan kullanamıyoruz. Bu da her ne kadar çok can sıkıcı bir durum olsa da öküzleri artık iki vuruşta indirebiliyoruz. Önemli bir gelişme. Güzel. O zaman öküzün bir altındaki bu zombilere tek atabileceğimiz anlamına geliyor. Hatta yangın mühimmatı kullanırsak da öküzlere de tek atabiliriz. Usturalı zombilere de bir ihtimal iki mermide indirebiliriz. Bunlar dediğim gibi ufak ama önemli geliştirmeler. Önemli ilerlemeler. Çok bir zombi görmedik. Çok rahat bir ilk seviye oldu açıkçası. İyi ki herhangi ekstra bir şey kullanmadık. Uaa. Neyse. Ara sahne falan var mı? Var. Aa, Mason nişan alıyor.
That's it. That's it.
Neyle acaba?
Looks like your dinner, pal.
Hadi inşallah.
Derken çadır bulduk bir tane.
Well, I'll be damned.
Aynen, bak sen şu işe. Evet, belli ki devam edeceğiz. O çadıra gideceğiz. Ve oradan da artık ne bulursak. Çok da bir şey kazanmayı beklemiyoruz zaten bu tarz hikaye şeylerinden. Çünkü puan kazanmak çok zor. Ve PP20 Dobenkov'u deniyor olacağız. Harbinger'la da beraber zaten seviye 16 olarak bize geliyor. Yani tatlı bir silah, güzel bir silah, sevdiğim bir silah. Ben direkt sandıktan çıkan mühimmatı arttırayım abi. Bir gücünü falan ölçelim. Ona göre yangın mühimmatı falan delici vesaire takarız zaten. Tabancamız çekilmiş. Aha. Yalnız pala kullanıyor ha.
Careful.
Aha.
Okay, hillbilly boy.
Köylü.
Toss whatever you're carrying and put your hand on your
Evet, elinin başının üzerine koy. Herhangi bir sorun çıkartacak bir şey yapma.
Just you out here?
Yeah.
Good.
Okey, sadece kendisi varmış. Güzel.
I got bad news.
Evet, bunları alıyoruz abi. Ha.
I'm taking your shit.
Mallarını el koyuyorum kardeşim.
It ain't personal. Times are tough.
Yani haklı. Konuda haklı. Zor zamanlar. Zor zamanlar.
Where are you headed, friend?
Fuck you, that's where.
Cehennemin dibine.
Fine.
<laughs> Güzel cevap.
Say, I got a proposal for you.
Neymiş o? Hem soru hem teklif mi veriyorsun?
We got us a town north. It's food.
Kasaba var, yiyecek var.
Work.
Allah Allah.
Could use the help. Times are tough, just like you said.
Zaman kötü.
I ain't going anywhere with you, friend.
Haklı kendince. Ama bu Mason biraz kalın kafalı bir insan olduğu için ve tek başına hayatta kalmayı ellediği için kabul etmez.
He's alone. When he falls, he has none.
Onu kaldıracak birisi yoksa
What is that? Poetry?
şiir falan mı?
Scripture.
Kutsal sözler. James mi? Oğlum Mason değil mi? James ne alaka? Takip etme beni. Yani ben olsam öldürürdüm yani böyle bir soygun girişimi yapıp da. Bu arada böyle bir neon görüşü var. Bilginize. Çok böyle aşırı karanlık olduğunda bayağı bir işe yarıyor. Bakın gördüğünüz gibi zombileri tık direkt görebiliyorsunuz. Ama ben genellikle ihtiyaç duymuyorum. Bu arada iki mermi de anca indiriyor ya. Öküzleri de indiremiyor öyle kolay kolay. Galiba 4 mermi. Bakayım. Aynen 4 mermi de anca. Oha abi abi 16 seviyesin be kardeşim. 16 seviyesinden. Ayıptır ya. Allah'tan çok mermi alıyor da silah. Hani mermi şarjör kapasitesi de yüksek. Ondan bahsediyorum. Yoksa sandıktan çıkan mühimmatı arttırdığımı biliyorum. Ama şarjör kapasitesi dediğim gibi çok yüksek. Yani bu silahla güzel şeyler yapılır. Fakat o zamana kadar sizi bayağı bir yorabilir. Hadi bomba da atayım bari. Ama şu video yanlış yere koydum ya.
Çok yanlış yere koydum onu şu anda. Delici mermiyle de mükemmel gider bu. Evet, geçtik bu arada. Şunu şöyle çekeceğim abi. Oyunu durdurmak istemediğim sürece orada kalması bence faydalı olur. Köpek avlamaları mı? Ne oluyor lan? Tamam geç. Geç. Direkt geç. Baktık direkt ekran kararmaya başlıyor. Anında geçelim. Vakit kaybetmeyelim boş boşuna. Aha da bu arada 2500 puana ulaştık. Yani ilk PP20'mizi almış olduk. Bu ödüller resetleniyor mu bu arada ya? Çok merak ediyorum gerçekten. 3 seviye olduğu için zaten kullanmak gibi durum söz konusu olamaz. Daha az ateşleyelim ya duruma göre. Tık tık sıkalım. İşe yarar. Evet, yine köpek avlamaları.
Look out.
Gözcü mü?
Should have got rid of that hillbilly here.
Evet, bence de öldürseydin daha iyiydi. Zaten köy dedi, kasaba dedi.
Here they come.
Aha, bulunmuşuz. Eğer ki arkadaşlar post apokaliptik bir dünyadaysanız ve biri size bak benim kasabam var, şuyum var, buyum var, yemek var, şu bu derse ve kabul etmezseniz öldürebilirsiniz. Yoksa başına gelen olaydan ötürü bir de bu tecrübeli bir kişi ise yani eyvah eyvah vay halinize geçmiş olsun yani. Yani büyük bir kalabalık grup peşinize eminim ki çok ciddi bir şekilde düşecektir. O yüzden bazı durumlarda öldürmek nefsi müdafaa olabilir. Yoksa dediğim gibi pişman olabilirsiniz. Hem de çok pişman olabilirsiniz. Mermi yükleyeyim ben bu arada. Bu arada iki tane şarjör şey görüyorum. Mühimmat kutusu da görüyorum daha doğrusu. Bir. Şarjör doldu. Aa, şarjör değilmiş. Testere. Allah'tan her şey tek atabiliyor. Tamamdır. Yeterince iş yaptı. Bence gayet kafi. Ve Allah'tan öküzleri iki mermiyle indirebiliyoruz. Önemli bir şey bu gerçekten. Şaka yapmıyorum. Aha da bu arada bir yere geldik böyle. Dur levhası falan var.
Clear.
Quarry neydi ya? Unuttum. Vallahi billahi hatırlamıyorum ya. Neyse. Kısacası bir inşaat alanına geldik. Öyle desem daha doğru olur.
Hadi bakalım hakkımız hayırlısı. Bu arada totalde sadece 7 seviye var. Sadece 7. Madem öyle bu seviyeye de geçelim, ardından bölümü bitirelim. Zaten silahı da deneyebiliyoruz. O zaman yani delici mühimmat alalım. Kalabalık. Çok kalabalık gelme ihtimalleri var çünkü zombilerin. Aha.
What the hell?
Ne oluyor lan?
Hello, friend. You are so...
Hayda, yabancıymış.
I never
Kendimi tanıtma fırsatım olmadı.
Name's Silas.
Ha, Silas.
Now, I know you said not to follow, but thing is,
Okey. Takip etmememi. Evet, aynen öyle. Durum şu ki
just let you go.
gitmene izin veremeyiz. Allah Allah.
I like you just fine.
Ama liderimiz?
But our leader,
Oo, bir de lider de değilmiş.
well, he got himself a temper, and he ain't fond of no trespassing or stinking for that matter.
Davetsiz misafirlerden. Aa, tabii onların alanında olduğumuz için. He, hırsızlardan da tabii.
So I got another proposition for you.
Neymiş o?
Surrender right now, and we won't.
Vay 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 vay. Allah razı olsun ya. Diri diri yakmazmış. Vay.
Why don't you think that over, friend?
Allah Allah. Ölü olarak mı yakacaksınız?
Well, guess we're doing this the hard way then.
Lan yürü git. Evet, iki tane şerefsizin adi it köpeğin kapışması bence bayağı eğlenceli olabilir.
Fucks lost their goddamn mind.
Hem de çok eğlenceli olabilir bir şey değil mi? Ölmüyor lan bu. Lan yürü git. Oha. Oha. Kaç o zaman?
Where are you?
Kardeş beni bir rahat bırak ya.
My friends came all this way to
Yalnız gördünüz değil mi? Ölmüyor. Ölmüyor abi bu şey zombiler. Oducu gömlekliler. Yakalanmayayım lan bari. Oğlum ama aşırı zorluyorlar ya. Ama çok mermi veriyor işte.
yeah, I mean,
Sanırım ondan dolayı da. Hani mermisi çok ama haberin olsun yani.
but you ain't are ya?
Bu silah öyle güçlü değil falan. O tarz. Doğru düzgün puan da kasamadık. 4 vuruşta anca öldürüyor öküzü ya. Şeyleri öldüremiyor. Usturaları 5 mermide bile indiremiyor. 6'da falan ancadır. Hatta daha fazla bile olabilir. Neyse kaçtık ama. Yırttık. En azından. Aha. Çukurların yakında. Evet, belli ki kovalanmaya devam ediyoruz. Ve bu hiç kolay olmayacak. Hiç kolay olmayacak. Allah'tan hikaye kısa.
Neyse abi. An itibariyle 5K puana çıktık bu arada. Bu da tabii 15 tane daha PP20 parçası kazanmamız demek. Hayırlı olsun. Silah tatlı da işte fazla güçsüz ya. O birazcık can sıkıcı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi <laughs> yanlışlıkla videoyu durdurdum, kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, ben yavaştan bölümü burada bitireyim. Hani tek parti yapmayalım. Öyle olmasına gerek yok. İki parti yapalım. Video çıksın hem aynı zamanda. Şu Titan'ı da 10. seviyeye çıkartayım. Çünkü güzel bir silah bu fazlasıyla. Of var ya, bunu bulsam var ya. Bunu bir şekilde alsam var ya. Ne sağlıyor bize? Daha hızlı şarjör doldurma. Tamam, goril çok da şey değil. Neyse dostlar, dediğim gibi bölük benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.